When I throw, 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 throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah.
Mezopa Gaming'den herkese selamlar arkadaşlar. Ben Fatih. Bugün sizlerle birlikte Need for Speed Hot Pursuit çekeceğiz yine. Tabii ki. İlk videomu görmeniz lazım. Aynen. Subaru'yu seçelim de. O gece ilk defa. Arkadaşlar dediğim gibi bu Need for Speed serisi gelecek. Yani. Kesin. Aa işte. Oo, bu sefer çoklu. Bu ilk defa işte bak. Bir sürü yarışçı var burada. <clears throat> Yalnız şu blok falan filan diyor da onu nasıl yapacağız bilen varsa yorumlarını atsın çünkü ben anlamadım yani. 3'e yani 3 diyor, basılıyorum. Bir şey olmuyor da. Eğer biliyorsanız yorumlara atın, ne yapacağımı söyleyin. Aa, birisi gitti. Bir rakip katledildi. Of, drift. Bak. Bloksuz falan oynuyorum ama işlemedi adama. Oh. <laughs> Oh. Önüme geçmesi lazım. Yakarım hepinizi. Kaldı bir tanesi. Oho. Benden kaçamazsınız.
Yeni bir şey mi geldi yoksa? Evet, yeni bir şey gelmiş. Oo. Bu ne? Yoksa polisler yarışı mı? <laughs> Tamam, saçma oldu. Ya bu neydi şimdi, anlamadım ben. Oo, Porsche gelmiş tamam. Oo. 2010 model ama güzel. Zaten oyun 2015 model verecek hali yok. Çünkü 2015'te çıkmadı. Yarışçı olalım ya. Yarışçı. Uhu, yağmurlu. Çok güzel. Mitsubishi. Mitsubishi Allah'ım. Evet. Ha, bu burada kullanılmıyor yani. Aa, keşke kullanılsa, neyse. Mitsubishi. Oo. Of of of, burayı çok güzel. Arkadaşlar dediğim gibi orada niye 3 yazıyor? Yani onu anlamadım. Yani ne işe yarıyor? Eğer bilen varsa yorumlara atsın. Yani atarsanız çok sevinirim. Bu arada arkadaşlar hepinizin yani sorularına böyle yorumlarına falan bakmaya çalışacağız ama bakamadığımız da olabilir. <clears throat> Neyse ya, devam edelim oyuna. Oo. Bu iki kişilik yarış. Sen beni geçeceksin ya Allah aşkına. Şaka yapıyor adam. Oo, bu araba. Of of of. Şu Tokyo'daki Tokyo demişim ya. Nedir onun adı? Haha. Hızlı ve Öfkeli Tokyo var ya, ondaki adam gibi drift çekiyor o zaman. Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Geri döndüm arkadaşlar. Woo! Yalnız biz kestirme diye uzun yoldan girdik ha. Oo.
Ben şu saat konusunu anlamadım ya var ya. Abi geri alındı diyorlar. İleri alındı diyorlar. Vallahi yarın karıştırmazsam iyidir. Sabah uyanırken. Oo, oo. Hadi be, drift çekecektim. Of, bunun ne kadar da çok. Şu artı 200 mü 200 diyor da onlar ne işe yarıyor ben hani anlamış değilim. Para mı veriyor? Herhalde para veriyor. Veya oyun puanı. Yalnız bu arada bayağı uzun sürdü ha video. Video demişim ya işte. Yol yol. Aslında video uzun mu sürdü bilmiyorum. Kaç dakika geçti ki.
Fatih geliyor musun sen oğlum?
Geliyorum tamam. Aha bitiş çizgisi. Geliyorum geliyorum tamam. Hadi. Geliyorum bitiş çizgisi. Tamam geldim tamam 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 geldim. No problem. Basit oldu ya. Bir beni şöyle zorlayacak bir rakip çıksa. Neyse arkadaşlar, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Soru yani hatalarınızı da yorumlarda belirtin. Hoşça kalın.